Canım kızım, prensesim. Merve kızım. Kazi, gördün mü beni? Esra. Tilbe. Canım benim. Olcay. Olcay. Işıl kızım, ben babam. Ben senin bir parçalık Sanma ki yalnız gözüm kaşılık büyüse de bir gün boyum yaşım Sen hep benim kahramanımsın Bahar bak kızım burada kucağımda kim var? <laughs> Hala bizde duruyor evinde ve senin odanda Kızım işte bir zamanlar sen utanıyordun dışarı çıkmıyordun boyumuzun diye çekiniyordun ama şimdi eve gelmiyordun. <laughs> But you know you are the best daughter that man could have. I just say, uh, I love you. Kızım bir tanem bu senin ee, basketbol hayatında biz senin devamlı arkandayız. Bu yolculuğunda seni hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. Yavru, Amerikalılar'a o Türk bayrağını salonda tur attırdığını, onun arkasına sana sarıldığını hiç unutamıyorum. Yavru seni çok seviyorum, çok özlüyorum. Seni her zaman çok seveceğim. Gözleri hep gülen adam Kahramanım benim, canım ben. Canım kızım, en iyi meşe seçildiğinde babayı işaret ederek... ...ben bir taraftan ağlarken anneni arıyordum. Bu ve buna benzer pek çok ödül de hep gözyaşıyla, sevinçle birlikte olduk. Seni çok seviyorum. Dünya Kupası Türkiye'de olacaktı. 2014'te o zaman da hesapladım, 2014 Cansu 20 yaşında oldu. Ama yani inşallah orada görürüm dedim ve ilk defa e, Dünya Kupası'nda Cansu'yu gördük. Bu benim için müthiş bir şeydi. Ee, ben daha, e, seni daha iyi işler yapacağına inanıyorum. O yeteneğiniz var. Yolun açık olsun. Varlığım senin bir parçam Sanma ki yalnız gözüm kaşım Büyüse de bir gün boyum yaşım Sen hep benim kahramanımsın Bir gün uçup gitsem de ben Kalbindedir sıcak odam gözleri hep gülen adam Kahramanım benim canım babam